seksen üç yılında vefat etti Usta Necip Fazıl Kısakürek. Bu sene otuzuncu yılını hep birlikte idrak ediyoruz. Çeşitli şehirlerde anmalar, etkinlikler yapılıyor. Sakarya'da da bir ay boyunca yapıldı. Belki bu senenin finalini de böylece Sapanca Şiir Akşamları içerisindeki bir panelle yapmış olacağız. otuz yıl sonra Necip Fazıl yeniden mi keşfediliyor sorusu aslında benim açımdan kolay bir soru değil. Ee, Sayın Hüseyin Yorulmaz böyle bir soru sorup bunu cevaplamadan konuşmama geçmemi istemiyor ama e, konuşmam da bir ölçüde otuz yıl sonra, ölümünden otuz yıl sonra Necip Fazıl'ı yeniden nasıl anlarız e, kavramı çerçevesinde e, gelişecekti. Dolayısıyla konuşmayla bunu birleştirebiliriz. Ama soruya bir cevap olsun diye e, şu kadarını söylemek isterim. E, sadece Necip Fazıl değil, başka birçok e, edebiyatçıyı, düşünürü yeniden okumak, onun yaşadığı, düşünce ürettiği dönemin dışında da yeniden algılamak, zaman zaman sorunlar e, doğurduğu gibi aynı zamanda bugünü ve yarını inşa etme açısından da bizim için e, ufuk açıcı e, olur. Dolayısıyla e, Necip Fazıl'a nelerdir? Bunları e, hatırlamış oluruz diye düşünüyorum. Ben bugün itiraf edeyim, e, sizlere sunacağım konuşma yaklaşık bir ay e, önce İstanbul'da bir sempozyumda sunduğum bir bildirinin e, bir bakıma tekrarı olacak. Ümit ederim ki e, bence en önemli özelliği olan şairliğini hep birlikte bir kapakta çerçeveleyebileceği e, bir e, objeden yola çıkarak anlamaya dönük bir çalışmadır. Dolayısıyla Büyük Doğu'nun kapakları üzerinde bin dokuz yüz kırk üç Eylül'ünde yayımlanmaya başlayıp yetmiş sekize kadar e, aralıklarla bazen haftalık dergi, bazen aylık dergi, bazen günlük gazete şeklinde haftalıklarla, e, aralıklarla beş yüz küsür sayı yayınlanmış bir dergiden ya da süreli yayından e, söz ediyoruz. Bu süre içerisinde kırk üç ile yetmiş sekiz yılları arasındaki otuz beş e, yıllık zaman dilimi içerisinde e, Türkiye'nin ve dünyanın geçirdiği bir e, değişim de gözlenmektedir.
Derginin çıkmaya başladığı yıllarda Dünya ikinci, İkinci Dünya Savaşı'yla uğraşıyor bir taraftan. Bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti iktidarı ve e, özellikle Hasan Ali Yücel'in kültür ve eğitimde yaptığı hümanist e, yayın faaliyetleri sürüyor. elliden itibaren çok partili hayata geçiş, Demokrat Parti süreci, altmıştan itibaren Batı'yı da